Many have met their fate here in the shade of Fell Shrine.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün gömlek giydim gördüğünüz gibi. Gömlek giymemin sebebi şu: Sanctum.
So step lightly, for here you are bound by new my.
Sanctum olan saygımdan dolayı. Arkadaşlar Sanctum acayip kazançlı. Böyle bir kazanç yok. Tahminlerimize göre, yayında yaptığımız tahminlere göre 8.6 Divine falan bir kazancı var. Saat başı kazancı. Ki ben 15 dakikada yapıyorum. 15 dakikada olan kazanç bu. Daha da hızlı yaparsanız daha da yüksek bir kazanç. Böyle bir kazanç şekli yok arkadaşlar. Acayip bir şekilde. MF ile kıyaslarsak MF daha kazançlı ama bunun da güzel avantajları var diğer şeylere göre. En büyük avantajı Atlas Tree'dir, Scarab'tır, Sextant'tır, Cart'tır, hiçbir şeyle uğraş. Tom'unu al, gir, çık. Bitti abi. Başka hiçbir şeyle uğraşmana gerek kalmıyor. Direkt sana para kaynağı. Bu arada tekrardan söyleyeyim. Kazançlı olduğunu söylemiştim değil mi? <laughs> Sanctum bir de eğlencesi var. Sanctum'da sürekli Divine alıyorsunuz. Çiğ Divine'ları atıyor kafanıza ve bu şekilde de çok güzel getirisi var. Yabancıların değinecek potlar da çok fazla var. Mesela Original Sin getiren bir relik var. Original Sin reliği diyoruz. 50 Divine civarına gidiyor şu an. Hani onlardan da düşebiliyor. 15 Divine'lık, 20 Divine'lık, 25 Divine'lık relikler de var arkadaşlar. Yani kesinlikle şiddetle tavsiye ediyorum. Yani denemeyenlere denettirin. Kolundan tutuyorum, bakın Sanctum denen bir şey var diye denettirin. Çünkü bir sonraki lig böyle bir şey olmayacak yani. Kesin nerf yiyecek yani. Bir deneyin, denettirin. Asıl güzel bir şekilde bunun tadına bakmanızı isterim yani. Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar öncelikle hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Umarım her şey iyi gidiyordur. Bugün Sanctum rehberiyle karşınızdayım. Arkadaşlar Sanctum neden karlı? Nasıl daha karlı yapabiliriz? Nasıl daha hızlı dönebiliriz? Nasıl daha efektif olabilir gibi konulara değineceğimiz tamamen büyük bir Sanctum rehberimiz olacak bu rehber. Öncelikle neden kazançlı olduğunu anlatmak istiyorum. Arkadaşlar burada bizim 50 vardı. 2, 4, 6, burada da var 7. Yani 43 tane Sanctum yaptık. 43 Sanctum'da ne kazandığımızı göstermek istiyorum size. 43 Sanctum'da Load bir tapes. Bütün aldığımız her şeyi buraya attım. Bütün quad'a attım. Her şeyi. Ardından load bir tabs diyorum. Fetching tab yapıyor.
Ve 92 Divine arkadaşlar. 92 Divine. Kaç run'da? Ki 43 run'da. 43 tane Sanctum'da 92 Divine. Hadi sadece Divine'ları hesaplayalım hani. Hani bazı şeyleri hesaplamayalım. Veiled, Fusing, Annulment. Tamam hadi. Vow of Scouring'i falan hiçbir şey katmıyorum bak. 87 Divine abi. 43 Sanctum'da 87 Divine. Ya bu çok absürt bir sayı. Ya çok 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 absürt bir sayı. Kesinlikle arkadaşlar Sanctum yapmanızı öneririm. Çok güzel bir kazancı var. Ve iyi bir build'le oynuyorsanız cidden çok kolay. Yani hızlı bir build'le oynuyorsanız cidden 10-15 dakika içerisinde bitirip çok çok güzel kar sağlayabilirsiniz. Ortalama saat başı 8.5 Divine, 9 Divine civarında, hani 8, 8.5, 9 o civarda bir kazancı var. Saat başı bu kazanç bir de. O yönden çok çok kazançlı. Şimdi gelelim Sanctum'da neler yapmalıyız. Arkadaşlar, Sanctum'da öncelikle bu resmi ben aşağıda yine açıklama bölümüne paylaşırım. Arkadaşlar, Sanctum 4 kattan oluşuyor. Birinci kat, ikinci kat, üçüncü kat ve dördüncü kat olmak üzere 4 kattan oluşuyor. Her kata Find Exit, Defeat the Guardians Maze, Defeat the Guardians Arena ve Mini Boss olmak üzere 4 bölümden oluşuyor. Yani odalar seçiyoruz ve odalardan Find Exit, Guardians Arena ve Mini Boss diye 4 tane farklı oda çeşidimiz var. Bu odalardan birini seçebiliyoruz. Mesela Find Exit odasında Abandoned Library ve Holy Trials isminde yazar. Direkt oradan anlıyoruz. Abandoned Library, ha, Find Exit. Bu Find Exit dediğimiz şey direkt çıkışı buluyoruz abi. Direkt hiç yaratık kesmiyoruz, bir şey kesmiyoruz. Doğruca koşuyoruz. Ama bak üsttekinde doğruca koşuyoruz. Alttaki ise yine doğruca koşuyoruz ama tuzaklı oluyor. Mesela Holy Trials tuzaklı. Mesela üstteki ise tuzaksız. Decrepit Cellar tuzaksız, alttaki tuzaklı. Hep böyle gidiyor yani. Alttaki oda tuzaklı olan oda. Sonra Guardians Maze var, tamam mı? Bu Chamber of Instruction, Derelict Caverns falan, Unholy Lair. Bunlarda ise Rare ve Unique enemy'lerin hepsini öldürmemiz lazım. Çıkış kapısını açabilmemiz için. Önce giriyoruz içeri. Bir yol var yine Find Exit'taki gibi. O yoldaki bütün Rare ve Unique yaratıkların hepsini kesiyoruz abi. Ardından çıkış kapımız açılıyor, geçiyoruz. Guardians Arena'da ise belirli bir arena var. Ufak bir bölge. Orada kapışıyoruz yaratıklarla. Üstümüze yaratıklar geliyor, ortada trapler oluyor vesaire vesaire. Böyle challenge'lı bir yer burası. Eğer kötü bir build'iniz varsa, düşük hasarlı bir build'iniz varsa Kesinlikle bu odalara girmeyin. Ama mesela atıyorum en basit totem oynuyorsanız, benim build'de oynuyorsanız veya güçlü hasarı iyi bir Hex Plus Minor olur, SRS olur. Hani bu tarz hasarı yüksek build'ler oynuyorsanız abi bu odalara girebilirsiniz. Hatta bu odalar sizin için daha iyi olur yani. Burada ise dediğim gibi ufak bir arena var. Orada bosslar geliyor. O bosslarla kapışıyorsunuz, yaratıklarla. Sonra mini boss. Mini boss'ta ise giriyoruz içeri, bir tane boss oluyor. O boss'u kesiyoruz, geçiyoruz. En güzel odalardan biri bunlar. Neden? Hemen hızlıca kesip çıkıyoruz boss'ta. Sonra da her katın kendi özel spesifik boss'u var. Bunlar değişmiyor. Bu boss'ları kesiyoruz. Bir üst tura geçiyoruz. Bu ablayı kesince de bitmiş oluyor. Bu odalarda bizim en sevdiğimiz oda Merchant Odası. Merchant Odası da Divinia ile karşılaşıyoruz ve Divinia bize para karşılığında çok çok güzel şeyler sağlıyor. Mesela çok atıyorum %60 movement speed sağlıyor. Oran o kadar hızlı geliyor, o kadar smooth, akıcı bir şekilde geçiyor ki güzel oluyor. Sonra pack'ler var. Accursed pack'ler var. Bu packlerde ise bir anlaşma yapıyoruz arkadaşlar. Bu anlaşmada bir iyi bir kötü şey var. Hani sana bu iyi şeyi veririm ama bu kötü şeyi de veririm, onun haberin olsun diyor. O anlaşma, üç anlaşmadan birini seçip yapıyoruz. Kalan ikisini de yapabilirsiniz bu arada. Sonrasında ise bir ödül alma yerimiz var. Ödül alma yerimiz de bu. Ödül odaları var bir de. Ödül odalarında 3'e ayrılıyor ödüller. Birinde diyor ki al kardeşim devam et diyor. Direkt veriyor ödülü. İkinci de diyor ki o katı bitirince, yani şu boss'u kesince veririm sana ödülü diyor. Üçüncüde ise direkt diyor en son boss, yani Lycia'yı kesince veririm anca diyor. Fountain odaları var. Fountain odalarında altta bir resolve'umuz var. Bu resolve'umuz arkadaşlar azalıyor. Bu resolve'u direkt dolduruyor Fountain odaları. Onu da söyleyeyim. Sonra Affliction Fountain var. Fountain bu da aynı şekilde resolve'umuzu dolduruyor. Mesela bu Fountain %25 doldururken bu Fountain %50 resolve dolduruyor. Ama şöyle kötü yanı var. Affliction veriyor. Affliction ne? Bir oyunda Sanctum'da Affliction kötü özellik. Affliction iyi, Boon diye bir şey var bir de. Boon'lar da iyi özellikler arkadaşlar. Boon ve Affliction. Fountain'ı alırsan diyor bir tane sana Affliction veririm. Random bir tane atarım diyor kafana Affliction. Benevolent Fountain var. Bu Fountain ise tam tersini yapıyor. Boon veririm diyor. Hani bir tane boon veririm hem de canını resolve'unu doldururum.
Resolve dediğimiz olay ise bizim canımız oluyor. Artık normal canımız değil, Resolve'umuz çalışıyor. Bazen bazı durumlarda normal cana da etki ediyor. Bu yeni geldi bu ligde. Eskiden etki etmiyordu mesela. Şimdi artık etki de edebiliyor. Yani Resolve'umuz gitmese bile ölebiliyoruz. O yüzden biraz da aslında ufak da olsa bir defansımız ihtiyacımız var yani. Çok az bir şey de olsa. Sonra Radiant Fountain var. Radiant Fountain ise böyle biraz da gökkuşağı gibi oluyor. Bir Affliction silerim diyor. Bir boon veririm diyor. Bu yanı da güzel. Sonra Treasure odaları. Bizim yine eğer benim relicleri kullanacaksanız bunlar çok önemli. Minor ve Major Treasure'larımız var arkadaşlar. Minor Treasure'da 2 chest var. Major Treasure'da 5 chest var. Burada arkadaşlar ben şimdi size kendi taktiğimi anlatayım. Şöyle bir şey yapıyorum ben. Eğer build'iniz abi kalınsa, bak öncelikle onu söyleyeyim. Öncelikle şunu söyleyeyim. Burada Sanctum'da şunu yani teklememiz lazım Lycia'yı. O son boss'u. Eğer tekleyemezseniz çok sıkıntı. O ikinci fazı atlatmamanız lazım. Neden? O kırmızı duvar fazı var onun. O kırmızı duvar fazında yırtar yani sizi. O yüzden de ikinci fazı atlatmadan direkt onu orada teklememiz lazım. Yüksek hasarlı güzel bir build lazım onun içinde. Eğer ikinci fazı atlarsa sıkıntı. Bu yüzden de eğer build'iniz kalın değilse, hani abi sıkıntılı benim build, o kadar fazla hasarım yok diyorsanız şöyle bir relic alabilirsiniz arkadaşlar. Bu relicten iki tane kullanın derim. Bosses take %15 increase damage. Bunlar bir divine civarı falan oluyor. Bundan iki tane alırsanız bosses take %30 increase damage. Yani %30 size more damage veriyor aslında bu olay. Bunu kullanabilirsiniz iki tane. Build'iniz kalın değilse. Neden? Amacımız o boss'u teklemek. Sonrasında efendime söyleyeyim. Build'iniz eğer kalınsa bu şekilde yapıyorsunuz. Ama build'iniz kalın değilse şu iki tane şundan koyabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar nedir? Bunlar boss kesince, yani bu boss, bu boss, bu, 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 bu. Şu bosslardan birini kesince veya her kestiğinizde yani gain maximum resolve veriyor. İki tane kullanırsınız bundan 80-90 civarında bir maksimum resolve veriyor. Bu gayet iyi oluyor. Yani sizi çok rahatlatıyor aslında bu olay. Eğer build'iniz yeterince kalın değilse bunu kullanabilirsiniz. Ama build'iniz yeterince kalınsa benim önerim şöyle bir relic. Abi Merchant to Additional Choice alın. İki tane. Tamam mı?
İki tane bundan alın abi. Bu neden? Merchant'a gittiğinizde size fazladan 4 tane seçenek verecek. Merchant'taki seçenekler çok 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 güzel seçenekler. Merchant Aureus Coin dediğimiz, yani Sanctum para birimi karşılığında bize güzel özellikler veriyor. Bu yüzden de Merchant to Additional Choice alıyoruz. 4 tane özellik gelecek bunların sayesinde. Bu sayede de Merchant'tan oldukça iyi güçleniyoruz. Sonrasında efendim kalan her yere An additional room is revealed diyor. Bu da yaklaşık 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane oda bize fazladan gösteriyor. 6 oda bize fazladan gösteriyor. Bu gayet güzel bir sayı. Sonra efendime söyleyeyim. Eğer siz bunu zenginseniz, yani cidden ben zenginim, benim açımdan sorun yok diyorsanız ikili alın abi. Dur, 12 yazdık. İkili alın. 11 divine civarı olması lazım. İkili alın bundan. 22 divine, 22 divine, hepsini ikili aldığınızda 22, 22, 22. Yani alın, 50 run yapın, sonra yine aynı fiyata satın. Yani hiçbir zararınız olmayacak yani şeyden. Alın, kullanın, satın. Biraz öyle bir sistem var yani bunda. Satabiliyorsunuz. Sonrasında ben kendi taktiğimi anlatayım. Arkadaşlar, şöyle bir taktik uyguluyorum ben. Floor 1, yani kat 1 ve kat 2'de benim amacım şu. Major ve minor treasure'lara gidiyorum ben, koşuyorum. Özellikle minor treasure daha iyi oluyor. Major ve minor treasure'lara gidiyorum. Belirli affliction'lardan kaçıyorum. Major ve minor treasure'lara gidiyorum. Para biriktiriyorum. Neden? Divinia'nın karşısında çulsuz çıkmamak için. Yani Merchant'ı bulduğumda çulsuz olmayayım diye. Two additional merchant alıyoruz. 2 tane. Yani 4 tane seçenek fazladan var. Bu yüzden de eğer iyi bir paranız varsa sizi bayağı güçlendiriyor. Mesela ne yapıyor? Monsterların life'ını %20 azaltıyor. Yani 1000 life'ı varsa 800 life oluyor monster'ın. Atıyorum sana %50 more damage veriyor. Bu %50 more damage ne demek ya? Sen bu build'ine %50 more damage alman için kim bilir kaç para harcaman lazım. Ama Merchant bunu sana verebiliyor. 200-300 Aureus Coin karşılığında verebiliyor. Haberiniz olsun. Oldukça güçlendiriyor ama en güzeller şey yani. Sanctum is fully revealed falan veriyor. O zaman kopuyoruz, gidiyoruz. Floor 1 ve Floor 2'de kesinlikle treasure'ları topluyorum. Para biriktiriyorum. Merchant'ın karşısına geçiyorum. Ardından Floor 3 ve Floor 4'te ise benim yaptığım şöyle bir taktik var. Divine'ları burada topluyoruz abi. Burası para toplama mekanı bak. İlk iki yer kendini güçlendirme, affliction'lardan kaçınma yeriyken Floor 3 ve Floor 4 tamamen para kazanma yeri. Mesela arkadaşlar, geldim buraya. Açtım Sanctum'umu. Direkt mesela 6 oda fazladan gösteriyor, değil mi? Normalde bak 1, 2, 3, 4, 5, 6. Gördünüz mü bak. Divine'ı direkt tutturdu abi. Divine'ı direkt tutturdu. Burada aldığımız reliklerden 6 oda fazla gösteriyorduk. Divine'ı gördük burada. Eğer siz 6 odayı almamış olsaydınız burada o Divine'ın yattığını göremeyecektin abi. Burada hasbelkader eğer mesela bu odalara girip bu odaya gitmek için şu ve şu, yani bu ikisi. Bu ve bu. Eğer bu iki odaya hasbelkader gelmemiş olsaydın mesela bunu göremeyecektin. Yani şuraya aa bak şuradan Divine'ye zıplarım diye gitseydim buradan hiçbir şekilde bunu göremeyecektin Divine Orb'u. O yüzden fazladan oda göstermek çok önemli arkadaşlar. Ona dikkat edin. Bir de arkadaşlar şunu tavsiye edeyim ben. Burada şöyle bir şey var. Alchemy direkt alıp geçebiliyorsun. Vaal Orb ise katın sonunda alabiliyorsun. Exalted Orb ise tamamen Sanctum bitince alabiliyorsun. Burada o ayrıntıya değinim. Burada bir de şuna değinim. Eğer arkadaşlar bu ödül Divine, Exalted, Chaos Orb, Awakened Sextant, Veiled Chaos Orb falan değilse sakın ama sakın bunu almayın, tamam mı? Eğer burada 50 Orb of Chance olsaydı atıyorum. 100 Orb of Fusing almayın abi sakın. Bunu veya bunu alın geçin abi. Neden? Divinia'ya uğradığımızda, tamam mı? Divinia'ya uğradığımızda, bu da Divinia odasını gösteriyor. Divinia'ya uğradığımızda duplicate gelebiliyor. Onu da şöyle göstereyim. Bir saniye. Heh. Divinia'ya uğradığımızda duplicate gelebiliyor. Nerede o duplicate? Duplicate up to 3 random offer reward. Tamam, bunu şey yapabiliyorsunuz. Ayrıyeten bir de duplicate a random offer reward. Eğer o ödüllerin içinde 50 Orb of Chance yerine veya Jeweler's Orb yerine sadece Divine Orb olursa direkt Divine Orb'u duplicate yapacak. Mesela 2 Divine Orb mu alacaksın? 4 Divine Orb olacak. Ama eğer orada 30 Orb of Chance de olursa 30 Orb of Chance'ı de duplicate yapma ihtimali var. Biz buna izin vermemek için sakın gidip şu üçüncü ödülü almayın. Ya ben zaten her türlü bitireceğim, gideyim bunu alayım geçeyim, olmaz. Burada eğer Exalted, Chaos, Awakened Sextant, Divine Orb yoksa sakın bunu almayın. Direkt bunu veya bunu alın geçin. Hatta ilkini almanız daha bir mantıklı arkadaşlar. İlkini alın geçin. Ki duplicate'e Orb of Chance veya Jeweler's Orb'u yapma imkanı bırakmayın arkadaşlar. O da ufak bir pro tip olsun yani size. 3'te ve 4'te gayet güzel para kazanabiliyorsunuz. Neden? Divine Orb'lar veriyor. Exalted Orb oluyor. Hani bizim mesela Serkan diye arkadaşımız var. Mirror of Kalandra'sını aldı geçti çocuk mesela. Buradan bu şekilde Divine'larınızı topluyorsunuz abi. 3. ve 4. katta şu offer odaları gözüküyor. Hele bir de biz Reveal'la gösterebilirsek, yani aldığımız reliklerden bir tanesi çok çok daha kaliteli oluyor. Sonrasında Affliction'lardan bahsedeyim. Affliction'larda şöyle bir liste hazırladım ben. Kaçınmamız gereken Affliction'lardan ufakça bir bahsedeceğim. Hani aklınızda kalsın diye. Bundan sonra da yaparken zaten az çok anlarsınız. Ama kendi build'im ve kendi relikler için bunlar yani. Onu da söyleyeyim. Unhallowed Amulet, Unhallowed Ring. Arkadaşlar, bunlar merchantların daha az choice vermesini sağlıyor ve merchant price'larını yükseltiyor. Bunları sakın almayın. Çünkü bizim işimiz merchantlardan daha çok yükselmek. Sonrasında monsterların life'ını %30 arttırıyor. Çok felaket bir şey bu da. Neden? Son boss çok sıkıntı arkadaşlar. Son boss'u teklememiz lazım. Son boss'un life'ı eğer %30 more life olursa bize bir sıkıntı yaratabiliyor. Bir de şey var burada olmayan herhalde. %40 less damage diyor. Senin damage'ini direkt %40 azaltıyor abi. Less direkt yok ediyor yani damage'ini. Bu da sıkıntı. Hele bu ikisi birleştiyse geçmiş olsun. Sonra Merchant only offers one choice diyor. Abi bu da sıkıntı. Bunu da almıyoruz sakın. Sonra Affliction Unknown diyor. Abi bunu da sakın almayın. Affliction'lar hiçbir şekilde gözükmüyor. Lose on resolve when you use a flask. Bunu alabilirsiniz aslında ama flasklarınızı çıkarın yani eğer onu alırsanız, tamam mı? Sonra Rivers are unknown. Burada Divine falan varsa odada hiçbir şekilde göremiyorsunuz. Bunu da almayın, Golden Smoke. Binding Wings. Arkadaşlar, Action Speed düşürme. Öncelikle şundan bahsedeyim. Sanctum için en iyi aura kesinlikle örümcekler. Yani Summon Skitterbot. Arkadaşlar, kesinlikle alın bunu. Summon Skitterbot, hatta alın, yanına bir de Unbound Ailment koyun. Arkadaşlar, Chill Effect oldukça önemli Sanctum'da. Her build, ne build'de oynuyorsanız oynayın. Her build'de bunu kesinlikle koyun Sanctum için. Bu olmazsa olmaz. Neden? Yaratıklar vuracak değil mi? Okunu çıkaracak, vuracak. Abi Skitterbot sayesinde okunu çıkarıp vurana kadar yarım saat geçiyor, anladın mı? Kılıcını kaldırıp indirene kadar yarım saat geçiyor. Bu da size oldukça oldukça hızlı bir şekilde Oldukça hızlı bir şekilde olayı bitirmenizi sağlıyor. Ama burada şöyle bir sıkıntı var. Bu Affliction'ı alırsanız Monster Action Speed cannot be slowed diyor. Üstüne bir de Attack Cast Movement Speed veriyor %30. Bu bizi mahvediyor. Neden? Hem Skitter botumuzu kapatıyor hem Shiver'dan alacağımız damage'i sıfırlıyor. Yani bu kafalık yokmuş gibi oluyor yani. O yüzden bunu sakın almıyoruz. Ardından abi bu çok sıkıntı. Sen seçtiğin odaya gidemezsin. Yani aslında şöyle bir şey. İki oda var ya. Sen soldakini seçersen soldakine gitme olasılığın da var. Sağdakine gitme olasılığın da var. Bildiğin kaderini elinden alıyor GGG bunu seçersen. Lose 30 Aureus Coin on Room Completion. Bunu da almıyoruz. Bizim için Aureus Coins'ler önemli. Çünkü Divinia'nın karşısına geçip çulsuz gitmek istemiyorsanız Merchant karşısına. O yüzden bunu da almayın. Chest no longer drop. Bunu da almıyoruz. Sonra when you gain affliction, you gain an additional random minor affliction. Bunu da almıyoruz sakın. Rooms are ranked now on the Sanctum Mat. Bunu da almıyoruz arkadaşlar. Bunlardan kaçının yani. Aldığımız bunu minor affliction'a convert ediyor. Almıyoruz. Non-unique relics are have no effect. Zaten bütün reliclerimiz non-unique. Mahvediyor bizi. Cannot gain any more boons. Bunu zaten almazsınız herhalde. Losing resolve ends your sanctum. Bunu da almıyoruz arkadaşlar. Olayımız bu yani. Bu affliction'lardan kaçınıyoruz ve olabildiğince hızlı bir şekilde son boss'a gidiyoruz. Öldürüyoruz, bitiriyoruz, çıkıyoruz arkadaşlar. Olayımız bu. Sanctum rehberimiz bu kadardı. Arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenip abone olmayı unutmayın. Bu videoların devamı için yorum yapmayı da unutmayın. Video önerilerinize de açığım. Siz hani neler çekmemi istiyorsanız ben de ona göre hareket edeyim diyorum. Teşekkürler tekrardan izlediğiniz için. İyi günler dilerim.